Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Deadpool oynuyoruz, yeni seri. Eğer 10 like gelirse ikinci bölümü hemen gelecek.
Evet.
Evet.
Açıyoruz kapıyı, kapı çaldı ding dong diye.
<laughs>
Sen kimsin lan?
Hello, sir. I have a package.
So do I. Yoink. Package. Shit. As I suspected. Words. Everywhere. Lame.
We should read some of them.
Deadpool.
Fine. Scene one. Dark and stormy night. Deadpool is contracted to kill Media Mogul Chad's wife, who is blah
Deadpool dedi orada, duydun mu? <laughs>
Kendi ismini diyor işte.
blah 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 blah. Don't need that. Edit that.
Ah, crayons. Very classy.
Why are we trying to kill what's-his-face? Who cares?
Buralar atlanmıyor mu?
I'm making art here. Behold!
Not sure the player understands our thinking.
Hey, player, just go with it.
Atladım bile.
Gerek yok oralara çok.
Oh my god.
Sen oyna bak.
Oh, a sewer. How quaint. Does anybody remember how to play?
Boink, boink, boink. Bak.
I never read the manual.
You can't read.
Yes, I can.
Buradan nasıl çıkacağım?
I only play PC games.
Çıkmayı biliyorum ki.
Hey, there's some text.
Artık bilmiyorum.
Player, read that shit. Do whatever High Moon says. <laughs> Sweet.
Double jump.
Jump button.
İki jump. İki zıp. Kare. What? Yeah, yeah.
Light attacks, check.
Kare kare ok do diyor.
Heavy attacks. Got it. I command goons to spawn so we can test our match skill.
Tık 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 tık.
Artık şuradan çıksan diyorum.
Çıkacağım.
Onlar niye vurmuyor?
Bu eğitim adamları.
Hey, mix our light and heavy attacks together and see what happens.
Parası money sesi geliyor.
Adamın parasını alıyoruz çünkü.
Combo 31.
Enemies can't hurt us while we are teleporting.
Max combo.
Can't hit what isn't there, baby. You know what's better than not getting hit?
E nasıl çıkılıyor darım?
Bak.
Hitting back.
Adama bak Eren, adama bakmıyorum. Bak adamları peşinden koşturuyorum ya bak. Sürpriz yapıp arkayı dönüp gel bak.
Başka adam gelmiyor herhalde.
Okay, we get it. Buttons do stuff. Let's move on.
Okey dedi. Evet.
What did you have in mind?
Tamam dedi. Okey tamam demek.
Besides you two schmucks, one crate, please.
Demirleri keser. Baksana bu kılıçlar. Çünkü süper kahraman.
Aman evet ne.
Boing boing geliyor şimdi. Boing.
Tamam. Pomparla bir şey şişiriyor.
Şişme.
Şişme kalemi.
Whew. Sometimes it's the setup work that'll get you all tuckered out. Bounce house. Check. Boing. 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 Boing.
Tamam. Çıkabiliriz.
Hey, we don't take fall damage, so go nuts.
Oh.
Yüksekten zıplayınca canı
Oh, an unsuspecting bad guy. Let's stealth kill him.
ya. Helal.
Oh.
In my game, you get points for killing bad guys.
Taco yedik. Şimdi adamın takosunu demişim.
Yeah, and you spend those points to get cool upgrades to make you more badass.
Takosunu aldık yedik. Bu bölüm biraz uzun olacak Eren çünkü bunun bölümlerini uzun çekmeliyiz.
Yeah, but it's called progression in games. Must have.
Ben bu oyunu bir tane hesabımda bunu yeniden açtım.
Hey, player, open up the upgrade menu and see what we can buy.
Yeniden başlattım oyunu. Oyun Eren bir ayda falan anca bitirir. Oyun bir ayda bile bitmiyor. 10-15 bilmiyorum. Bir 12 ay bir yıla falan bitiririz diyorum yani ben. O kadar diyorum yani.
Bir yıl çok bence.
Bir yıl çok Eren de, çok dediğin oyun, bir çok dediğin oyunu bitiremeyen
The more bad guys we kill, the more upgrades we can unlock and purchase with our points.
I like to spec my Deadpool
YouTuber'lar var. O kadar yani.
Biz daha YouTuber değiliz.
defense and healing.
Yeah, I like to spec my Deadpool for nougat and cream filling, but I don't think that's an option.
Biz daha YouTuber değiliz. Biz daha tam YouTuber sayılmayız. Biz daha yeni başlayan acemi YouTube.
Aynen öyle.
Okay, class. Tap jump while
Ah.
Ama hiç şüpheniz olmasın, her gün video gelecek.
jumping towards a wall to perform a wall jump.
Aşağıda para bıraktı.
Sadece Ebu Bekir'le birlikte olmadığımız zamanlar atmayacağız.
Video çekmeyeceğiz.
Hı hı.
Biz çünkü zaten bina aynı binada oturuyoruz. Yani her gün birlikteyiz. Değil mi Eren?
Hı hı. Star Wars'a hakikaten 300 like gelirse Minecraft gerçek hayatta çekeceğiz. 10 like gelirse de Star Wars'ın ikinci bölümünü çekeceğiz.
Evet. Evet. Tada diye bağırdığını duydun mu? Evet.
Ama hangi videoya 300 like atarsanız artık gelecek yani Minecraft.
Ya da tüm videolarımıza like gelecek, 300 like olursa gelir.
Evet.
13 dakika olacak bu video bence.
Ne?
13 dakika yeter mi bu video?
13 dakika yetmez. Bir 15 yaparız.
15. Tamam, 15.
Bak.
Işın mı?
Merdivenden tırmanacak sanıyorum.
Işın giriyor yani.
Ben de burada merdivenden tırmanacak sanıyordum ama şöyle yaptı. Merdivene ne gerek var? Gidip baktım.
Bomba koydu oraya.
Ne oluyor?
2.80 uçtu arkadaşlar.
That's what happens when you mix C4 with a bean burrito.
Oyunu iyi oynuyor.
Galiba daha yeni ben Deadpool'um dedi. Pek anlamadım ama.
Ne, hey adamım, ben geldim Deadpool falan gibi bir şey dedi.
Ben de anlamadım.
Hey man dedi. Onu anladım. Hey man dedi. Onu anladım da.
Sesler biraz yüksek ya, o yüzden duyamadık.
Ben vallahi hepsini duyuyorum.
Ama bence dedi ki
Ama İngilizcesi çoğu İngilizce zaten. İzleyiciler de çoğu zaman çocuk olabilecek yani. Bizim izleyicilerimiz. O yüzden anlamayabilirler.
ama daha hani bence ben Deadpool'um dedi.
Ben Deadpool'um demedi. It's me. Yani benim Deadpool dedi. Hey adamım, benim Deadpool dedi. Benim Deadpool. Mesela benim Deadpool gibi değil. Benim Deadpool dedi.
Oo, fena kılıçlama oldu.
Boom.
Biraz sandım anlamını.
Bir tane özel hareket var, onu çok sinirlendirdi. Ne yapacağız burada? Ha, biliyorum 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 biliyorum.
300 like'ları geçecek.
Bak buraya doğru giderken kapanacak.
Arkadaşlar 300 like'ları geçecek, canlı yayınlar açacağız.
Canlı yayın açma 300 like falan geçince alır.
Abonemiz biraz yükselsin. 100 abone falan olsun, canlı yayınlar açacağız.
Gelin peşime.
Gelin gelin. Hepsi gelsin, özel hareketi çak.
Çaktım özel hareketi daha demin. Sadece 2 tane 3 tane.
Ölüyorsun.
Bizim canımız zaten doluyor tekrar. Ölümsüzüz ya biz, neyse.
Ama bir can kaldı arkadaşlar, gözlerim. Oh, 100 oldu.
Özel hareketi falan yani.
Buraya gelen de oluyor bazı zamanlar.
Keşke bizim de silahımız olsaydı. Çünkü kılıç biraz kötü.
Bizim de silahımız var. Kılıç iyi en azından. Kılıç iyi en azından. Bizim daha sonra açacağımız silahlar falan var. Daha sonra canavarlarla falan dövüşeceğiz.
Ama o bence ikinci bölüme geliyor. O denk geliyor. 15 dakikaya oraya gidebilir misin?
15 dakikaya değil, oraya ben bir ayda falan gittim.
O zaman 4-5.
Oraya o zaman 10. bölüm gibi bir şey de gideriz. Ya da ben videoda değilken biraz oynarım. Aynen, biz bir videoda değilken de oynarız değil mi?
Hı hı.
Çünkü Eren bu video sevilirse çok güzel olur. Bir yıl falan bunu çekeriz.
Oo.
Bekle. Bak bak şöyle bekleyeceksin.
Özel hareket dönme. Ben en çok dönme hareketini sevdim. Kılıcını döndürüyor ya.
Bak kılıcı yere koyuyor dönüyor, onu dedin değil mi Eren?
Hı hı.
Mermi full, bak silahımı görüyor musun? Bu benim silahım bak bu. Mermi alalım hemen.
Evet güzel.
Bura açılsa.
4 dakika sonra videomuz bitiyor arkadaşlar. 11 dakika oldu.
Ne?
11 dakika oldu diyorum.
Nasıl ya?
<laughs>
Videoda değilken. Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun?
Kaçıyoruz.
Kaçtı lan.
Aa, Deadpool diyor.
Yeah, something like that. My, what big generators you have. Let's go. Nah, innuendo. <laughs> Innuendo, innuendo, forget it.
In your window. Camın içindesin.
This is what I think it is.
Elektriği keselim hadi.
Jackpot! Ooh, scary. I'll bet those elevators work again.
Gidelim arkaya doğru.
<laughs> I'm so smart.
Her gün yeni seriler geliyor arkadaşlar. Yeni oyun serileri.
Her gün yeni seri yaparsak yetişemem diyorum. Yetişemeyiz diyoruz da yine de yapıyoruz işte. Bak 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 bu.
<laughs> Let's try something a little fancy.
Oha!
He, ben de o işte o hareketi diyorum.
The higher your combo, the
O çok güzel dönmüyor.
Duvara girdiriyor adam, gördün mü?
faster you can earn momentum to do awesome moves like that. We can get more momentum moves by upgrading our weapons.
Buga giriyor. Adamlar buga girdi.
High combos mean more Deadpool points, which mean more awesome upgrades. Got it! <sighs> This would go a lot smoother if my Reputation preceded me.
Alarm ötüyor.
I think you need to leave survivors for the title.
Buradan adamlar çıkıyor bir anda. Kare üçgen. Bekle. Şöyle yapınca bunları öldürebiliyoruz.
Yeah, great. You stabbed somebody. Congratulations.
Çok canları var bunların ha.
Bekle.
Nope, can't teleport yet.
Ben kaçayım en azından. Kaçayım kaçayım. Hayır, canı çok fazla silahlar.
Come on, you aren't even trying.
Kaçınca anlamıyorlar arkaya dönüp vuracağımı.
How the hell do you fools keep missing? Chansey, lay off your boys. They are hitting me. It's just that I'm healing. I got a sick healing factor.
Evet.
Get used to it.
Onlara kılıç lazım.
İşte kılıç. Bizim süper gücümüz ölümsüzlük. Ama oyuna ölümsüzlük getirmemişler. Ölüyoruz değil, bayılıyoruz biz. Ölmedim yine.
If at first you don't succeed,
Ama canım azaldı ama.
Beni öldüremiyorlar ki bunlar.
see these?
Niye uğraşıyorlar anlamıyorum.
Gördün mü Eren orada ne kadar pro oynadım. Aa, taka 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 yedim.
14 dakika oldu.
Tamam, 2 dakika falan daha çekip bitirir. Bu bekle bir, tüm adamlar ölsün, benim dediğim yerde durdur yani, bitirek videoyu, tamam mı? Bekle.
Kameraman olarak çok zor.
Eren zaten ya kameraman oluyor ya da videoyu başlatan oluyor. Normalde biz tabii ki de Mobizen'den çekiyorduk.
Şu an ayaklarım ağrıdı.
Ne?
Şu an ayaklarım ağrıyor biliyor musun?
Ayakta duruyorsun. Ayakta durmuyorsun. Oturuyorsun ama nasıl ayaklarını?
Görmüyor musun? Bükmüşüm ayaklarımı.
Böyle oturuyor. <laughs> Nasıl oturuyor şu anda görmek isterdiniz.
<laughs> Ama göstereyim.
Yüzümüzü şimdilik göstermeyeceğiz.
Ayaklarım titriyor vallahi ya.
Yüzümüzü şimdilik göstermeyeceğiz biz.
Vallahi ayaklarım ağrıdı.
If I knock you out, do you know me?
Oo. Evet.
Hayır hayır. Videomuzun sonuna kesin demeyeceğiz.
Yok yok. Evet, adamları öldürdüğüme evet dedim.
Ha, süper gücü kullandım, ona mı evet dedim?
Hı hı.
Hello.
Ayaklarım.
If you want a hug, you just gotta
Her gün PlayStation'dan yeni seriler çekiyoruz. Bir de normal oyun serisi çekiyoruz tabletten.
An open elevator. That's more like it.
Oh.
İzleyip beğenmeyenler varsa lütfen beğenin. Lütfen.
Abone olsunlar bir de. Abone de önemli çünkü kaç gündür abone demiyoruz.
Hey, this is my jam. You can crazy.
<laughs> Lütfen abone de olun arkadaşlar.
I'm crazy for feeling so lonely.
Şarkı söylüyor.
Bir de deli.
See?
16 dakika oldu.
I'm crazy.
Tamam ben durdur diyeceğim az sonra.
I'm crazy for. This must be my stop. Ah, there's gotta be a way out of here. Think, Deadpool, think.
Ama bok
Nasıl çıkacağım? Ha, burada böyle.
Movie solution to being stuck in an elevator in 3,
Yuvarlaklar. Zıpla.